Ama velilik bitmedi işte. Veliler olmasaydı ya Mahmud Efendi Camii'nin hürmetine bu cami yapılmadı mı ya? Doğru değil mi ya? Niye Efendi Hazretleri ismini koydu? Efendi Hazretleri'nin muhabbetinden sebep koydular ismi ya. Bak onun da yine payı olmasa biz de burada sohbet dinleyemeyecektik. Gördün mü Mevla'nın dostlarına Allah ne işler yaptırıyor. Ama onların derdi var. Rabbim kalbimizde Allah'ın rızası için atan bir kalp bizlere nasip eylesin.
Amin.
Yoksa kalbimiz hastaysa doktora gidip tedavi olmak Rabbim nasip etsin. Rabbim hastalığımızı da anlamayı nasip eylesin.
Amin.
Neden? Eğer sen namaza gelmek ağır geliyor, Kur'an okumak ağır geliyor, çarşaf giymek ağır geliyor, sakalı sünnet-i seniyeyi bırakmak ağır geliyor. Sonra Allah'ı zikretmek. Ve le zikrullah ekber. Estaizu billah. Allah'ı zikretmek en büyük iştir diyor Allah. Neden? Çünkü senin namazını namaz yapan zikrullah'tır. Orucunu oruç yapan zikrullah'tır. Ondan sonra diğer türlü bütün amellerini amel yapan zikrullah'tır. Kalp hasta, namazdasın ama namazda değilsin. Niye? Kalp hasta. Kalbi iyi etmeden kıldığımız namazlar da sureten namazdır. Ama Allah yine de o namazları kabul ediyor. Lakin hakiki namaza ermeyi Rabbimize nasip eylesin. Değil mi? Allahu Ekber bak. Allah en büyüktür diyorsun. Sonra bak Allah kelimesiyle başlıyorsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bak Allah lafzıyla bitiriyorsun bak. Bak Mevla ile başlayıp yani Mevla'dan sen hiç gafil değilsin aslında namazda bak. Allah'la başlıyorsun. Allah en büyüktür. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Meleklere Allah'ın selamı üzerine olsun. Yine Allah'la bitiriyorsun. Sonra Cuma suresinde ne diyor? Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati ilâ zikrillah. Allah'ı zikretmek için cuma namazına koşun. Sonraki ayette yeryüzüne dağılın, yine Mevla Teala'yı zikredin diyor. Bak. Hadi ya Rabbi ben şimdi zaten zikre çağırdın. Alışverişe giderken de zikri unutma. Namazdaki halini ticaretinde de muhafaza et, faize bulaşma. Ticaret yaparken yalan konuşma, Mevla'yı unutma diyor Mevla. Şimdi biz bu kadar hasta, bu kadar şey içindeyken şu sıcacık yataklı, şu sıcacık seccadelerde Mevla'yı zikretmemiz lazım ki her bir zikir İsrail'e bomba olarak gidecek ya. Her bir Kur'an'daki her bir harf Allah için. Biz burada da nefsimizle savaştayız. İşte onu anlatıyordum.
Mustafa Ekin hocamı Çeçenistan'a göndermiş. Bir bakmışlar bizim hoca efendiler de orada. Dağdalar ha. Çeçenistan'da doksan altı yılında. Demişler sizin ne işiniz var burada? O da dem-, onlar da demiş ki burada demiş ya ölüyorsun ya öldürülüyorsun yani. Burada savaş var.